Merhaba arkadaşlar. Annemizin Pratik Ev Yemekleri YouTube kanalına ve evime hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizleri de sorarsınız. Elhamdülillah iyiyiz arkadaşlar. Börek açacağız tekrar bugün sizlerle birlikte. Ben hamur yoğurmuştum. Un, su, tuz. Her zamanki gibi bir çay kaşığı mayayla. Şimdi burada biraz hamurum var. Onunla börek açacağız birlikte arkadaşlar. Şimdi beze yapalım. Birkaç tane beze olacak. Şöyle unumu koyuyorum. Şu şekilde. Bunları böyle bidonlara koymamın sebebi arkadaşlar, evler kaloriferli olduğu için çok çabuk bozuluyor. Şöyle bir tane beze yapalım birlikte. Yumuşak bir hamur. Gördüğünüz gibi elimde arkadaşlar. Şimdi hemen bunun birazını şöyle alıp hamurumuzu açalım. Karışık börek yapacağım. Peynirli, pırasalı, nasıl isterseniz yapabilirsiniz. Şu şekilde hemen 5 dakikada açalım. Dinlenmiş hamuru. Daha önceden yoğurmuştum. Evet arkadaşlar. Hamur yumuşak olduğu için böyle burada biraz unum var. Arkadaşlar ışığı açmayı unuttum. Bilmiyorum karanlık mı? Şöyle lambayı da açalım da biraz da aydınlık olsun. Evet arkadaşlar, yufkamı açtım. Şu şekilde yağlıyorum her yerine. Gelecek şekilde.
Şöyle peynirim vardı benim, kendim yaptırmış oldum. Peynir biraz sert ama şöyle koyuyoruz. Alttan geçirip şu şekilde şekil veriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ben devam ediyorum. Bitince görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi fırına sürüyorum ben. Fırından çıktıktan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, iki tane yufkam vardı. İki tane yufkamdan da şimdi bu bizim yöresel lokullarımız, nokullarımız var ya. İki yufkayı açtım arkadaşlar. Arasına aynı bu şekilde cevizini, üzümünü ve tarçınını, bir de üzüm kurusunu sıvı yağ gezdirerek aynı şekilde katladım arkadaşlar. İkinci katı da aynı yaptım. Bu şekilde saracağız.
Aynı hamurdan gördüğünüz gibi un, su, tuz yağladım. İki katına da. İki katına da ceviz, iki katına da fındık koydum. Ya da fındıklı ceviz, yani benim kavanozumdaki fındık da kullanabilirsiniz. Ceviz de. Ben her ikisini de kullanıyorum. Üzüm kullandım arkadaşlar. Şimdi bunu şu şekilde keseceğiz. Üzüm geldi. Tuzlunun arkasına tatlı arkadaşlar. Bu şekilde tepsime koyacağım. Üstüne ister yumurta ister yağ sarısı sürebilirsiniz isterseniz. Bu şekilde hamurum pişerken onu da bu şekilde koyacağım arkadaşlar pişmesine. Birer ikişer tane iki hamur. Bunları uçlarıyla şöyle birleştirebilirim. Fazla kurumasın diye. Bu şekilde yağ döküp çıktıktan sonra tepsim bunu da pişireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böreğim çıktı. Gördüğünüz gibi sesi çıkıyor. Daha şu şekilde altı biraz hızlı ayara verdim arkadaşlar. Öbürkü de pişiyor. Şimdi onu da tepside 2 dakika göstereceğim size. Birlikte veda edelim. Kanalımda kalın arkadaşlar. Destek veren herkese çok teşekkür ediyorum. Kanalımın ilerlemesi için, bu yaptıklarımın, emeklerimin boşa gitmemesi için kanalımda videolarımı seyrederseniz, like atarsanız çok memnun edersiniz. Elimden geldiğince arkadaşlar sizlere destek olmaya çalışıyorum. Zaman zaman yoğun olduğum için hani fazla bakamıyorum. Ama mutlaka geri dönüşü olacak. Bir şey sormak istiyorsanız videomun altında videomla ilgili yazarsanız dönüşüm olacaktır sizlere. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kanalımda kalın. Kırmama gerek var mı bilmiyorum. Cızırtısını. Tel tel olduğundan ben eminim. Böreklerim genelde öyle oluyor. Şimdi hani mütevazı olamayacağım birazcık. Yiyenler çok beğeniyor. Arkadaşlar görüşürüz. Allah'a emanet olun.